Geyix T V'ye hoş geldiniz. Ben Yuşa. Bugün sizlerle birlikte beş yıldır uzattığım saçlarımı keseceğiz. Saçlarım şu an aslında çok uzun, doğal yapısı gereği dalgalı ve kıvırcık bir forma sahip olduğu için şu anda normal aslında görüyorsunuz saçlarımı, uzun olarak görmüyorsunuz ama önceki videoları izleyen arkadaşlar varsa bilirler, saçım bayağı uzun ve düzdü. Şurama falan geliyordu yani saçım. Ama keratin botoksu yaptırmıştım o zamanlar. Onun da etkisi şu an geçtiği için saçım kendi formuna tekrar geri geldi. Ayrıca askerlik görevi için normalde Nisan ayında Amasya'ya gidecektim. Ama malum koronavirüsü nedeniyle askerlik süreci de uzadı. Şu an ne zaman olacağını da bilmediğim için ve yirmi santimlik bir saça sahip olduğum için bir anda üç numaraya saçı kestiğim zaman psikolojik açıdan biraz sıkıntı yaşarım diye düşündüğüm, hem ertelenmesi de bahane oldu askerliğin. Artık birazcık gözüm alışsın istedim. Onun için saçımı şu an normal şartlarda şöyle bir saça sahibim ama şu şekilde şu kadar falan kessek herhalde fena olmaz diye düşünüyorum. Çok fazla uzattım, çok konuştum biliyorum. O zaman hadi kalkın saçımı kesmeye gidelim. Evet, şimdi çıktım ve berbere gidiyorum. Biraz önce izlemiş olduğunuz video yeni bir video değil. Yani bunu, o videoyu daha önce çekmiştim. Mevcut olan e, yasa gereği berberler kapatılmıştı bir süre. Onun için ancak şimdi gidebiliyorum. Ve biraz yağmur başladı. O zaman direkt berberde görüşürüz. Evet, Ahmet abimizin yanına geldik. beş yıldır uzattığım saçları bugün ne yapıyoruz? Kesiyoruz abi. <laughs> Ama
Hazır mısın belaya?
hazırım abi valla. Hadi bismillah. Allah gidiyor.
Hadi bakayım. Beş yıl oldu mu?
Ama beş yıl oldu ya. Hep aynı model yaptım hiç. Daha o dikme modeline getiremedim saçımı yani. Hep bu şekilde. Kısmetse bugün bakalım. Ahmet abi de başladı, bakalım nasıl olacak.
Oldu mu bilmiyorum.
beş yıldır önceki şeyi de hatırlamadığım için fikir de yürütemiyorum.
Kolay.
Acaba yakışacak mı yakışmayacak mı? En azından dedim askere gitmeden önce böyle bir hani bir alıştırma turu yapayım.
Göreyim bari dedim.
Bir göreyim de kabağı bir görelim nasıl bir kabak çıkacak.
Çalışırım. Yakışır yakışır.
Onu...
Tahmin ediyorum.
İnşallah abi bakalım.
Olmaz zaten üçe vuracağız, ne yapalım?
Aynen, en kötü <laughs> yani yapacak bir şey yok zaten.
<laughs> İşin sonu belli.
Aynen öyle.
Askerden sonra cefa. Onu kesmeyeceğim bu sefer.
Allah'tan dışarı falan çıktığım bir işim falan yok yani evde olunca e, full evdesin ama bu sefer de işler de yoğun.
Evde miydin?
Yani işler de yoğun bu sefer şey yani çıkıp gelemedim de geçen hafta işte.
İki aydan beri ben de hiç evden çıkmamıştım.
Değil mi? Çıkınca da insan bir şapşal oluyor.
Dükkan açınca.
Mesela bugün çıktım böyle bir tuhaf oldum yani.
Sen evde miydin ya? Beni aradığında falan.
Dün mü?
Ha?
Evet evet.
Gelseydin ya, ne boş. <laughs>
Ya abi ne bileyim dedim şimdi bir daha bir de biraz iş.
Senden önceki hafta daha aradım beni. Şey mesaj
Biraz da işim vardı. On, ondan önceki hafta da kaynadı yani. Hani ben şey olmadım. Hani sana hemen heyecandan yazdım haberler çıkınca.
Aynen. <laughs> Beni aklında tut.
Dedim Ahmet abi hemen <laughs> beni lütfen listeye yaz ama kaynadı yani.
Unutma beni. Arayacaktın hatta. Sen bir ara boşluk oldu. Neyse dedim şimdi. O aramadan ben aramayayım.
Bir de millet de seni aramıştır tabii herkes he- şeyden, yoğunluktan.
Ee, aynen yoğunlukta.
Köşelerdekiler var ya çıkıyor ya, nasıl sinirim bozuldu, nasıl var ya, keseceğim dedim neyse dokunmayayım, hep sabrettim yani.
Vallahi. İşte o, onlar şu an ben ne yapacağımı düşünüyorum onları. Kessem mi kalsam mı?
Bir arkadaşım dedi al dedi makineyi canın sıkılıyorsa şey yap hani artık kes dedi. Dedim yok abi bekleyeceğim. O kadar bekledik, iki buçuk aydır kaç aydır evdeyiz zaten.
Hayat iki kadar.
Dedim bekleyeceğim, sabır sabır ede de yani kısmet bugüneymiş artık. İyi ki de bekledim yani, yoksa kendim kessem üzülürdüm biliyor musun yani.
Ne olacağı belli değildi.
Çünkü kesin kötü olacaktı. Çünkü örneklerini gördük yani.
Çok gördüm ben bu hafta. Kimleri gördüm.
Örnekleri sen daha fazlasını görmüşsün.
Ne kafalar gördüm bu hafta.
Değil mi?
Evde dinleyenler perişan.
Ay şu yanları aldım o kadar rahatladım ki.
<laughs> Ben de valla.
Bir şey diyeyim mi sana abi? Bir de biliyorsun ben hep Evet evet bir de biliyorsun ben hani hep kesiyorum ya yanları, hani tamam üst taraf yine uçlarından kırıklarını alıyoruz da yanları ben hiç bu kadar uzatmamıştım ya.
<laughs> Ensen mensen var ya bir karış olmuş ya. Hmm. Bak şimdi böyle bıraksam bile sen rahatsın. Seni rahatsız etmez. Üstler sıkıntı değil de yanlar.
Rezalet ya. Evet. Saça bak ya.
Yuşa kesmek ister misin?
<laughs> Harbi mi?
Valla makarasından tutmaz. Senin içinde kalmış. <laughs> Şuradan bir tane atabilirsin bak sana söyleyeyim.
Vallahi kaldı. Atayım mı?
At at. At at.
O zaman atıyorum abi ya. Şöyle tutayım.
Ben sana şöyle bir saçma tutayım.
Ha.
Ha şuradan.
Şuradan mı vurayım?
Biraz aşağı aşağı. Şuraya.
Şuradan. Buradan vuruyorum.
Lan dur saçı kart için şuradan kes ha. <laughs> Hadi al bakalım.
Aa! Evet.
Geçmiş olsun. <laughs>
Eyvallah. Oha bayağı da burası da iyiymiş ha.
Perçem oldu önüne baksana.
Bunu bunu şey mi?
<laughs> Şöyle kalsın.
Abi yapma ya.
Kim vardı böyle ya bir tane?
Bu ne ya? Bu şey Kore'nin bir tane şeyi vardı ya. Neydi?
Aile, aile filmdeki kıza benzedim.
Aa yok.
<laughs>
Bir dakika şu an Tarzan'a mı benzedim? Birine benzedim ben böyle.
Birine benzedim ama ben de
Kime benzedim? Alta yazın arkadaşlar. Birine benzedim ben. Kime benzedim ya?
Vallahi birine benzedim.
Böyle mi kalsa?
<laughs> Şöyle baksan.
Kim Jong'a benzedi ha.
Ha?
Korelilere benzedim ama yok
Kim Jong var ya, Korelilere benzedi.
Korelilere mi benzedim?
ama bir ünlü vardı böyle ya. Değişik bir isim vardı.
Yo o e, like, e, La Casa de Papel'de bir tane kadın vardı ya.
Tokyo.
Kim ya o?
Kadın vardı ya, saçını böyle topluyor.
Tam Tokyo değil mi oğlum?
Abi bu arada kayıtta mıyız? Bir bak, ha, kay kayıttayız değil mi? Ha, boşa gitmesin. O <laughs> kadar kırmızı yanıyor.
Yani <laughs>
Abi, vallahi korktum bir anda.
Ya o o
Şey o, olabilir vallahi, birilerine benzedi yani.
Oğlum Tokyo lan kadın.
ben göstereyim bir dakika şimdi.
Şeyi açık yani.
La Casa de Papel'de bir tane kadın vardı.
Allah Allah. Abi.
<laughs>
<laughs> Çok kötü.
Tokyo işte, ben Tokyo diyorum.
Ben ne diyorum oğlum ya Tokyo? Ben Tokyo diyorum.
Tokyo mu? Bakayım tipine, Tokyo mu?
Adam bak bir yüzü çıkıyor ya. Abi böyle işte Tokyo değil mi?
Yo ben ismini bilmiyorum, ben baktım da çok.
Aa, inanılmaz ya.
Tamam ben Tokyo diyorum sana iki saatten beri işte.
Bir şey değil mi böyle?
<laughs>
Kime benzedi ya? Onu görme, onu bilmiyorum bu arada.
Göster resmini Tokyo'nun.
Aa,
Aha sana Tokyo işte.
Bakayım kanka. Aa, göstersene kameralara bak kime benziyorum.
var.
Bir arkadaş kime benzetti Allah aşkına yani. Tokyo muyum ben şimdi?
Değil mi? Aynısı.
Yanaşta şöyle bakayım.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Ne yaptınız valla.
Vallahi benziyorsun, yalan yok.
Ya ama ucu açık abi. Her şeye benzeyebilirim şu an yani gerçekten. Ay maşallah be. Ama bir şey değil mi? Ferahlığı hissediyorum, inanır mısın?
<laughs>
Yanlardan o ferahlığı hissediyorum yani.
Sen şimdi sen gör.
Abi.
<laughs> Ben aldım gör.
<laughs> Abi o makasın o sesini özlemişim ya. Bak sanki <laughs> anlayamazsınız diyemeyeceğim, anlarsın yani. Sen daha iyi anlarsın tabii. Sen iki ay kaldın abi de sen işini yaptın.
Ben hiç özlemedim ne yalan.
Va özlemedin mi?
<laughs>
Tabii rahat değil mi ya evde olmak bir taraftan güzel.
Ama saç nasıl gidiyor var ya.
Vallahi ama.
Böyle hiç acımadan vuruyorum ya. Eğlenceli oluyor yani. <laughs>
Emekler gidiyor valla. beş yıldır abi inanır mısın? Hiç hiç bozmadım yani. Hep bu şekilde modeli yaptım.
Hiç çizgini bozmadan devam et.
Yani hiç bozmadan devam ettik işte.
O gün bugün işte.
O gün abi askere gidiş öncesi bir çılgınlıkla böyle normalde beklesem en az bir ay daha bekleyeceğim.
Ta tarihi atladım. beşinci ayın yirmi biri. <laughs>
Abi en azından bir bir ay daha böyle devam edecektim herhalde yani. Daha tam tarih belli değil ama e, yirmisinden sonra bedelli şeyi belli olacakmış bakalım. Yani ben de ilk gidelim zaten. Nisan'dan bu korona öncesi patlamadan önce zaten şey oldu. Ben yani ben Nisan'da gidecektim.
yedi yedi var ya.
E, Nisan öncesi sonlarına doğru patladı. Ee, hani onun için yani büyük ihtimal gideceğim. Ay Allah inanamıyorum ya.
Kaçarını yok. <laughs>
Askerde kalan bedeller geri dönmüyor mu?
Oha bayağı. Ha?
O bedeller var ya, virüsten önce gidenler.
Hı hı. İşte onlar arkadaşım dönmüş benim. Bir arkadaşımın arkadaşı dönmüş.
Yeni gönderdi herhalde onlar, bilmiyorum ne oldu ama.
Adamlar para verip iki ay askerlik yaptı ne güzel.
O çok kötü oldu o heriflere.
<laughs> O da var, doğru diyor.
O heriflere kötü oldu ya.
Vallahi.
Hem para veren hem de askerlik yapıyormuş.
Çok kötü oldu onlar.
Alır geri parasını hadi.
Abi şu an nostalji çok tuhaf hissediyorum be.
Normal şu an.
Abi vallahi bak daha da kısalacak galiba değil mi bu şimdi böyle mi?
Biraz daha şu üstüne falan kısaltacağım.
Değil mi? Üstleri falan.
Ön değil de.
Ama ön böyle değil mi?
Ön bu kadar da aynen.
Abi çok acayip hissettim ama bilmiyorum.
Şekle girecek biraz sonra.
Böyle şey yapmadım yani.
Ama senin buna alışman üç gün sürer.
Değil mi net?
Yani üç gün boyunca bu ne hal diye ortalıkta gezersin.
Çok acayip geldi şu an ya. Neyse güçlensin de abi en azından. Biraz şey yapar çünkü hep uçlardan hep uçlardan bir yere kadar yıpranmıştı bayağı ya.
Yıpranmış tabii.
Umarım ee, bir şey olur böyle bir kendine gelir saç ya.
Bir daha keseceksin zaten abi.
Bir ay sonra zaten bir daha keseceğim.
Ha bir daha keseceğim aynen o zaman tam herhalde bir şey
Ne yapacağım? Ama bu saça
O zaman tam işte abi.
oldu olmadı.
tam alışan kesecekler. Ne yapayım gösterme.
İşte onun için aslında bir yandan hani sıfırdan yapmaktansa hem dedim bir bakayım kısa saçla nasıl yakışıyor mu bana. Hem onu göreceğim hem de şey olacak işte alıştırma turu olmuş olacak.
Şimdi belki videodakiler derdir ulan sanki saçın böyle yüz santim falan yani kesiyorsun da. Ama abi işte beş yıldır buna alışınca öyle olmuyor yani, insan ister istemez şey oluyor.
Beş yıldan beri saç aynı. Aynen öyle.
Yani tuhaf hissediyor.
Saçın dökülmesi gibi bir şey ya.
Tabii canım ya.
Sen bir anda böyle saçın yok olmuş gibi düşün. <laughs> Yani saçı uzun olup da kısaltanlar direkt üçe vurup kısaltıyor. Başka da
Evet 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 kesin o zaten o şey de.
hiçbir modeli beğenmezler yani. Sen de şu an beğenemeyeceksin de alışacağına kadar.
Aynen.
Çünkü benim müşterim var, saçı emin ol belimden daha aşağıda saçı. Bir seferde üçe vurdu kafayı, bir seferde.
Abi o da çok kötü ya.
Bir kestim ama şu boyda saçlar elde kaldı böyle, onu da bağladı.
Ama abi o da yani gerçekten.
Mesele bağışladı ama.
Röseve mi başladı?
Hı hı.
Helal olsun abi.
Ama rahat. Şu kadar falan rahat vardı. Topuz yaptım tepeden. Girdim makineye, çıktım içinden.
E sonra onunla aldı götürdü değil mi?
Tek parça halinde bu kadar saç çıkarttım.
Abi o ne ya? O da fenadır yani. Üf ya baksana şekil bile almayacak şimdi. <laughs> Abi çok küçüldü ya.
Allah abi.
<laughs> Çok tuhaf oldu ya. Abi yukarıda peki benim saçlarda şey görüyor musun? Böyle bir açıklık falan var mı? Ne diyorsun?
Yok. Senin tek işte alnın biraz şey.
Gerçi o üç, üçte vurulur değil mi? Belli olur.
Yok, burada da belli olur canım. Bir şey yok senin kafada ya.
Valla. İşte yan, üstlerden gidiyor ama herhalde değil mi abi?
Herhangi bir seyreklik yok.
Üstlerden yanlar.
Önden bir tık sanki.
Onlar da işte bu süreçte ben var ya acayip fenalardayım.
<laughs>
Şimdi buradan beni izleyen iş arkadaşlarım falan varsa, müdürlerim falan. Ama gerçekten iyi oldu.
Yıprattın çocuğu, yıprattın mı?
Abi yanlar manlar çok açıldı ya.
Bütün iş yanlarını söyle.
Gerçekten açıldı. Yani neyse, sağlık olsun diyelim de umarım şu bir etki verir yani böyle. O taranıyor artık ya. Vallahi bunu özlemişim aslında biliyor musun? Abi taranıyor Allah'tan ya.
Tahmin ediyorum değil mi?
Evet bu ben oldum artık. Aa, çok tuhaf oldu ya. Ama sana bir şey diyeyim mi? Böyle beklentimden kötü hissetmedim abi niyeyse. Ya şu an ıslak diye bilmiyorum böyle. <laughs> Hani
Yok, kötü olmadı ama alışma sürecin çok zor olur ya. Yıllardan beri uzun saç kullanıyorsun.
evet. Kesin.
Zor ya, <laughs> ne diyeyim. Saçlarından vazgeçiyorsun.
Allah.
Tam alışacaksın, askere gideceksin.
Abi bir de o bir de o bir de o darbe de aslında kötü mü yaptı bilmiyorum.
Gene bir, bir psikoloji. Bir daha bir orada yiyeceksin.
Ama önler gidiyormuş. Onu şu an anlamış oldum abi.
Yok, sana kısa saç yakışıyormuş aslında, ben de onu anlamış oldum.
Vallahi.
Hı hı. Yani daha kısa da yapabilirsin yani. İçe mişe vursan sıkıntı olmaz, ben sana söyleyeyim.
O kadar diyorsun. Abi benim benim burun burun çok fena.
Yani psikolojini bozma.
<laughs>
Askere giderken üçe vur. Çirkin durmayacak yani.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Ya bir de şu buruna bir müdahale etsek abi. Ona da bir çözümün var mı?
Kırayım kanka.
<laughs> Bir kırsan abi şu burnu.
Ben kırarım, sen tedavisini şekilde yaptırsın.
Bir, vallahi bir şey diyeyim sana. Şey yapıyorlarmış galiba böyle sigorta şeyinden.
Burun kırılınca evet. Ama karşılar.
Abi öyle bir bilmiyorum bir şey mi yapsak?
Kamera kayıtlarıysa kapat onu, ben hallederim.
<laughs> Kamera kayıtta onu unuttu zannetmiştim ama neyse.
<laughs> O, o işi ben hallederim.
Tüh be.
Abi şaka maka bu.
Şu an canlı şahitler var, olmaz.
<laughs> Şu burunu şey yapsak vallahi yani
Daha önce yapmıştım vardı.
kullanırım yani ama burun çok kötü benim abi.
Çok kötü.
Yandan şu an arkadaşlar bence şahit oluyorlar yani burnuma ama inanılmaz kötü bir buruna sahibim. Yani yine çok şükür ama gerçekten yani e, o güzelse kullanabilirim. üç numara da normalde hiç tercih edeceğim bir şey değil abi ya. Yani yine saçım uzun olunca kapatıyor kapatıyor böyle bir hani bir şey oluyor ama bilmiyorum, çok böyle şey olmadım ya.
Dinleriz abi.
Kötü hissetmedim vallahi. Eline sağlık. Ya bilmiyorum. Belki de yıllardır özlem midir? <laughs> Evet, şu an gerçi belki ilk şeyde böyle oluyor. Eve geçince hep böyle tam tersi hissediyorsun ama.
Kulağım çınladı, merak etme. <laughs> Böyle uzun saçları kesince hep böyle oluyor yani. Alışana kadar.
Değil mi?
Ulan niye yaptık biz bunu? Nereden gaza geldik diyorlar ama.
Vay be.
Evet şöyle.
Ellerine sağlık Ahmet abi.
Süreyim şöyle.
Abi bir şeylik böyle bir küçük bir şey sürsen fena olmaz.
Renklendiği zaman süreyim.
Vay be. Vallahi şaka maka. Evet arkadaşlar, sizce öncesi mi sonrası mı? Bir yorumlara lütfen belirtin. Çok merak ediyorum düşüncenizi. Ee, gerçi bu da gidecek ama en azından fikir almak isterim yani sizden. Sen ne diyorsun abi bu arada? Öncesi mi sonrası mı?
<laughs> Bakacağız dur.
Before after. Ha şimdi daha değil pardon.
Yorumlara bakacağız, dur bakalım.
Tamam, yorumlara bakacağız. beş sene sonra ilk defa saçımı dikiyorum. Evet. Evet, e, şu an eve geldim. Maalesef bir talihsizlik yaşadık ve kameranın şarjı bitti. O kısmı size gösteremedik e, ama saçım bu şekilde oldu model olarak. E, şöyle göstereyim. Ya benim içime sindi açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Ama sizin yorumlarınızı çok merak ediyorum. İlk saçım mı daha iyiydi? Yani uzun saçlı hali mi daha çok yakışıyordu? Yoksa şu anki yeni modelim, kısa olan bu saç modeli mi daha sizce yakışıyor? E, bunun yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı görmek istiyorum. Bu arada saçım, saç rengini şu an bilmiyorum, ışıktan biraz patladığı için belli olmuyor. Ama e, gri bir saç e, rengine e, kavuşturdu <laughs> Ahmet abi. Biraz değişik oldu ama benim hoşuma gitti yani. Bu rengi de ileride düşünebilirim. E, ama bunu da lütfen yorumlara yazarsanız sevinirim. Sizce bu yani bu renk iyi mi yoksa renksiz direkt siyahken doğal saçım, saç rengim mi olsun? Bunun hakkında da yorumlarınızı merak etmiyor değilim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.